Dublaj geldi, bu ne?
Madness.
Yine mi buraya düştük?
This is Sparta!
Yine mi buraya düştük? Biz niye hep buraya düşüyoruz ya?
¿Una locura?
Ne?
¡Esto es Esparta!
Dur bakayım.
Locura.
Heh.
¡Esto es Esparta!
Abi Fransızdan ne kadar sert gelebilir ki? Hadi bakayım.
De la folie.
Nous sommes des Spartiates!
Aa bir dakika. Wahnsinn.
Das ist Sparta!
Adamın amına kor. Bu da iyi olur ha.
Оскорбление?
Нет, это Sparta!
Bu Slavlarda genel olarak dublaj konusunda yetenek sıfır herhalde. Polonya'da da çünkü çok kötüydü dublaj ya.
Pazzia.
Heh. Güzel.
Questa è Sparta!
Güzel. Güzel. Bellissimo. Ha.
Delilik mi?
Burası Sparta! Loucura.
Oo güzel girdi.
Isso é Esparta!
Landayaru.
狂気だと。
Kiyokirato.
これがスパルタの流儀だ。
<laughs> Abi, abi Japonlar dünyanın en iyi seslendirmesi olabilir mi? Çünkü adamlar yıllardır anime seslendire seslendire bu işin amına koymuşlar ya. Ya oğlum bu kadar iyi olabilir mi ya? Abi çok iyi ya. Çok iyi, hepsini katlamış ya. Abi çok iyi ya.
狂気だと。これがスパルタの流儀だ。Eszelős.
Nem csak spartai!
Oğlum neden bir tenor bir adama seslendirmişler amına koyayım?
Bláznovství.
Toto je Sparta!
Ne bu abi? Girişte Göktürk alfabesiyle yazılan yerde Göktürk çağına giriş yazıyor. Ee, bu arada Göktürk alfabesi okumak gerçekten çok kolay. Bakayım. Oo! Ne yaptı bunlar lan? Nerede yazıyor? Girişteyiz işte. Aşina klan ne lan? Join the Aşina klan amına koyayım. Nerede yazıyor senin dediğin zımbık? Ne yaptı bunlar ya? Oha, götümüzü de isteseydin. Hadi verdim. Join Aşina klan. Elinle yaz dedin. Yazdım elimle işte. Şöyle mi yazayım? Ha, burada mı yazıyor? Ne diyor burada? Girişte Göktürk alfabesi Köktürk çağına giriş yazıyor. Okuması çok kolay. Lan bunu nasıl okudun amına koyayım? Kök bunun neresinde? Türk nerede diyor Türk? Sağdan okunuyor abi. Vallahi mı? Köylülüğümüz ortaya çıktı yine. Okuyamıyorum. Oğlum bir gecede cahil kaldık lan. Acaba Osmanlı döneminde alfabe değişince şey dediler mi? Lan bir gecede cahil kaldık be. Ne güzel Göktürk alfabemiz vardı. Puh, dayımın mezarın taşını okuyamayacağım <laughs> diyenler olmuş mudur acaba? <laughs> İnsan merak ediyor. Puh, bu ne lan falan diye.